Bugün size Rubik küpler hakkında birkaç bilgi vereceğim. Rubik küpün altı tane yüzü var. Hepsi farklı renkte. Orta parçaları var. Orta parçaları her zaman e, o yüzün rengi olur. Bu yüz mesela yeşil orta parça var. Bu yeşil yüz demek oluyor. Ve hiçbir zaman hareket etmiyor bu orta parçalar. Mekanizmayı göstereyim size. Orta parçalar ve iki çeşit parçamız daha var. Bunlar köşe parçası ve kenar parçası. Kenar parçasını göstereyim. Kenar parçasında iki tane renk var ve diğerleri parçaların etrafına geldiği için bir renk yok. Köşe parçasında üç tane renk var ve bu iki çeşit parça bunların etrafında hareket ediyor ve küp bu şekilde dönmüş oluyor. Bir küpün karışık ihtimalden yapılı gelmesi ihtimali şu. Artık bunu okumaya çalışmayacağım. Şimdi arkadaşlar istediğiniz renkten başlayabilirsiniz çözmeye ama ben genelde beyazdan başlıyorum. Beyaz yüzeyde şu kenar parçaları var ya, şu kenar parçaları. Bunları arkadaşlar